Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kaldı. Başındaki yazmayı sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın?
Şimdi bunu da gönderiyorsunuz sevgili dostlarınıza.
Evet efendim.
İmzalayarak gönderdiniz.
İyi imza attım.
Evet hocam.
Sevgi ve saygılarımla iletiyorum.
Geliyor. Evet efendim.
Efendim, Folklor Kurumu bir geleneğin ele alınarak, bütün incelikleri dikkate alınarak halk oyunları, daha sonra halk müziği olmak üzere üzerinde derin çalışmalar yapan bir kurum. Bu itibarla saygı duyulması gereken bir kurum. Onun için ben oraya çok saygı duyuyorum. Nitekim bir ara dediğiniz gibi yöneticiliğini de yaptım. İnşallah daha ileri aşamalara imza atarlar. Efendim, 60. yılı hayırlı olsun. Bütün mensuplarına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Aramızdan ayrılanlar da olmuştur. Onları da rahmetle anıyorum. Güzel gelecekler diliyorum.